Ay Mehmet, vallahi hala inanamıyorum nasıl verdiğini kızı.
Yani Şükran, kızı vereli bir hafta oldu, hala inanamıyorsun ya. İstersen çağır yeniden vereyim.
Ay yok yok. Aynı kızı 5 ay içerisinde 2 defa verdik. Bir kere daha dayanamam vallahi.
Evet, bir taneye daha ben de dayanamam. Söyle İpek'e, evlenmekten bir daha vazgeçerse gitsin kendine başka baba bulsun.
Yok yok. Bu sefer kesin evlenecek benim kızım.
E hani nişandan düğünden haber yok. Dün sor dedim, sormadın mı?
Neyi sormadım mı? Nasıl yani?
Ya nişandı düğündü bir şey yapmayacak mıyız?
Yaparız canım, yaparız. Neden yapmayalım? Sordum, onlar da yaparız dedi zaten.
Hayatım ben nişanla düğünle evlenecek bir adam değilim. Ben sevmem düğünleri. Bana düğün deme lütfen.
Tankut ya, bıktım sana bir şeyleri kabul ettirmekten. Ne demek bana düğün deme? Düğünsüz evlenemeyiz biz. Babam düğün ister.
Hayatım babanın düğün istemesinin ne önemi var? Ben babanla evlenmiyorum.
Aa tabii. Düğün entelektüel kaygılarına ters. Tankut Gökova göbek atamaz değil mi?
Evet hayatım doğru. Ben bir ressamım. Ben atsam atsam tuvale boya atarım. Göbek atamam.
Atmak zorundasın Tankut. Beni babam öyle sessizce evlendirmez. Eş dost gelsin görsün ister.
İstemez yeşil gözlüm, istemez.
Sessiz sedasız evlenecek değil ya bu kız. Bir düğün yapılması şart.
Haklısın Mehmetciğim. Yani düğünsüz evlilik olur mu? Sünnette bile düğün yapılıyor.
Olmaz tabii canım. Millet gözümüzün içine bakıyor. Hani kızı verdin nerede düğün diye. Ya?
Bakmaz mı? Bakar. Milletin işi gücü yok ki. Nerede üstüne vazife olmayan bir iş var onu takip ederler.
Tabii canım tabii. Düğün şart. Düğünsüz olmaz. Olmaz.
Kusura bakma yeşil göz. Hayatta hiçbir güç beni düğünle, dernekle evlendiremez.
Tankut'cum, düğün erkek tarafı yapar diye kaygılanıyorsan hiç kaygılanma. Ben de para bulurum, ufak bir organizasyonla hallederiz.
Ne? Düğünü erkek tarafı mı yapıyor? Neden?
Of Tankut ya.
Neyse canım, madem karar vermişler söyle ellerini çabuk tutsunlar, tamam mı? Yok düğün sonradan olur diyorlarsa da bir nişan mişan bir şey yaparız.
Tamam Mehmetciğim, sen aklına takma böyle şeyleri. Olur hepsi yavaş yavaş.
Allah Allah, Allah Allah. Ne demek aklına takma ya? Ben bu evin kedisi miyim?
Kedisisin bak, bıyıkların da var.
Şükran.
<laughs> Aa, şaka yapıyorum canım. Hadi öğlen oldu, sen çık git. Hadi işine gücüne bak. Her şey yavaş yavaş olur.
Bak, bu Tankut'un kız istemesi bir cins oldu.
Şuraya yazıyorum. Bunun düğünü derneği filan da bir tuhaf olur ha.
Ben bu adetleri anlamıyorum. Yani madem iki kişi evleniyor, neden düğünü erkek tarafı yapıyor? Hiç rasyonel değil.
Ay Tankut ne çok düşündün bunun üzerine. Alt tarafı birer yüzük takıp bir pasta keseceğiz.
Düşünmek önemlidir Yeşil Gözlü. Sokrates'in dediği gibi, hayatı sorgulamadan yaşamaktansa ölürüm daha iyi.
Benim artık gitmem lazım Tankut'cum. Sen Sokrates'le otur, şu düğün işini hallet. Ama sakın unutma, düğünsüz evlenemeyiz. Bunu ben değil, bütün toplum söylüyor.
Hay Allah. Nişan düğün gibi olgulardan kurtulmanın bir yolu olmalı. Ama ne?
Demek daha düğüne karar vermediniz ha Şükrancığım?
Ay vallahi öyle işte Sevinç. Bizim kız gidip cins adamları bulduğu için her şey mesele oluyor. Ayol istemeye bile zor geldi. Neredeyse yalvaracaktık gel kızımızı iste diye.
Ya Şükrancığım, kızım benim bulduğum pırlanta gibi kısmetlerden birinle evlenseydi şimdi hiç sorun olmazdı.
Vallahi haklısın.
Merhaba anne, merhaba Sevinç teyze.
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin İpekçim.
Hoş bulduk.
Düğün ne zaman İpekçim?
Vallahi daha hiçbir şey belli değil Sevinç teyze.
Konuştun mu Tankut'la kızım?
Konuştum anne.
Ha, ne diyor?
Şey diyor.
Bana bak, sakın düğün istemiyor deme.
Yok canım. O da çok sıcak bakıyor düğüne.
Ben bu düğün işine hiç de sıcak bakmıyorum Kadir Bey. Siz de bu ailenin damadısınız, tanırsınız onları. Ne olur bana yardım edin. Düğünsüz bir evlilik için ne yapmam gerekiyor?
Vallahi çok zor be bacanak.
Siz düğün yaptınız mı?
Hem de 40 gün 40 gece.
Of. Hadi ya.
Ne o? Düğün masrafları mı korkuttu ressam bacanak?
Hayır. Ama düğün benim bünyeme ters bir olay. Ben daha hayatımda takım elbise bile giymedim. Kendimi yakamda çeyrek altınlarla göbek atarken düşünemiyorum.
Ya. Ya bacanak. Senin gibi entelektüel bir adam tornacı bir babanın kızını alırsa böyle olur işte. Kusura bakma bacanak. O göbekler atılacak, o takım elbise giyilecek.
Hiç mi yolu yok onları ikna etmenin? Bir yolu olmalı.
Var. Var tabii. Hallederiz.
Nasıl?
<laughs> Önce benim nadide fikirlerim için bana kaç para ödeyebileceğin konusunu bir konuşalım mı?
Para mı istiyorsunuz yani?
Kapıda ne yazıyor bacanak? Emlak pazarlama ve danışmanlık. Yani danışılmak benim işim. Ben bu konuda bir profesyonelim.
Ama emlak konusunda danışmıyorum ki.
Olsun, danışma danışmadır.
Tamam. Yeter ki düğün olmasın.
Beni iyice anladın mı entel bacanak?
Anladım sayılır.
Güzel. Şimdi tezin şu olacak. Elinde belli bir miktar para var. Bu parayla ya evlenip yaşayabileceğiniz evi tutabiliyorsun ya da düğün yapabiliyorsun. Eğer düğün yaparsan ev tutamayıp iç güveysi olarak Mehmet Usta'nın evine yerleşeceğin korkusunu salman lazım.
Ya korkmazlarsa, ya hiç mahsuru yok gelin yerleşin derlerse?
Yok, daha neler. Bir evde iki iç güveysi. Ya bir tanesine tahammül edemiyorlar. Yani bana. İkimize birden asla tahammül edemezler. Sen inan bana.
Of. Yani bilemiyorum. Nasıl söyleyeyim? Ya yalan söylemek pek içime sinmiyor ama...
Söyleyeceksin bacana. Evlilikte başarılı olmanın ilk kuralı karına ve ailesine iyi yalan söyleyebilmektir.
Pek de yalan sayılmaz değil mi? Yani düğün yaparsam ev tutamam ki.
Güzel. İyi bir yalanın sırrı o yalana önce kendini inandırmaktır.
Akşam bana destek olursunuz değil mi?
Hallederiz bacanak. Nasılsınız inşallah babacığım?
İyiyim sağ ol.
Nasılsınız inşallah babacığım?
İyiyim sağ ol.
Aa, hoş geldiniz damatlar.
Hoş bulduk anneciğim.
Hoş bulduk anneciğim.
Biz de düğün meselesini konuşuyorduk anneciğim.
Aa, düğün meselesini mi?
Evet, siz de buyurmaz mısınız?
Ay durun bekleyin, hemen geliyorum. Dur dur, sakın ha konuşmayın, geliyorum.
Düğünden mi konuşuyorduk?
Konuşacaktık yani.
Geldim geldim. İpek sen şöyle geç canım. Geç geç geç. Ne olmuş düğüne?
Şimdi şöyle babacığım, bugün bacanak yani Tankut bana geldi. Dedi ki ya bacanak dedi, düğünü nerede yapalım dedi. Sen düğününü nerede yaptıydın dedi. E'si hep beraber nasıl yer içer eğleniriz dedi. Karımı ve ailesini nasıl mutlu edebilirim diye sordu.
Ah canım.
Tankut?
Evet, sordum.
Ay maşallah, düşünceli çocuk. Gitmiş, sormuş, danışmış. Aferin. Değil mi Mehmet?
Ya aferin. Tam da adamına sormuş.
Ben de dedim ki çok iyi olur dedim. Ama bu işler için biraz para lazım dedim. Kesenin ağzını biraz açmak lazım dedim. Nereden bakarsan bak bir düğün için en az 2-3 milyarlık bir likidite lazım dedim.
Ne diyordum ben burada? Bunları konuşmaya gerek yok. Ben kararımı verdim. Çok güzel bir düğünle evleneceğiz.
Bunlar bir iş çeviriyor ama.
Bir dakika bacanak, ne demek ben kararımı verdim? Bu kadar bencil olma. Sen ev tutacağın, eşyalar alacağın parayı nasıl düğüne verirsin? Düğünde göbek atmakla saadet olmaz bacanak. Derinlemesine düşünmeli ve bugün yarın çıkacak problemleri iyice analiz etmelisiniz. Değil mi babacığım?
Ben düşündüm. Önce düğün. Ya sonrası için para nasıl olsa bulunur. Daha çok çalışırım. Daha çok resim çizerim.
Yok öyle. Sen ev tutacağın parayı düğüne ver, sonrasını hiç düşünme. Olur mu öyle şey? Yani haksız mıyım babacığım?
Haklısın, haklısın da yani düğünsüz de nasıl olacak bilemiyorum yani.
Canım biz de biraz yardım ederiz.
Olmaz. Düğünü erkek tarafı yapar. Size yük olamam.
Ah Tankut ah, sen ne cinsin.
Sorarım sana bacanak. Düğünden sonra ne olacak? Hangi parayla ev tutulacak ve nerede oturulacak? Burada mı?
Aa, ay ne kadar güzel fikir değil mi anne? Aniden yalnız kalmak bana da zor gelir. Hem bir süre aileyle oturmak bence en iyisi değil mi Tankut?
Evet. Kesin düğün yapıyoruz. Ufak da olsa bir düğün yapmalı. Ben öyle 3 kuruş para için böyle önemli bir olayı bir tek nikahla geçiştiremem efendim.
Tabii sen de haklısın. Bir tek nikahlı olmaz. İnsanlar gelmeli, görmeli, eğlenmeli. Değil mi babacığım? Gerçi nikaha da gelebilirler ama düğün bambaşka tabii.
Aa, tabii tabii.
Evet.
Madem bu kadar ısrarlısın, gel biz seninle düğünün detaylarını içeride mutfakta konuşalım.
Tabii canım, tabii.
Yürü bacanak, yürü.
Olur mu böyle bir tek nikahla?
Olmaz tabii. Olur mu? Tabii haklısın, haklısın. Geç, geç bacanak. Düğünden sonra bu ev çok şenlikli olacak. Ama merak etmeyin, biz yakında taşınıyoruz. Artık benim yerimde Tankut yatar.
Ne yani şimdi evde iki tane mi iç güveysi olacak?
Olur mu canım? Evde yer kalmadı.
Aman anne ne olacak? Bulunur bir yer, yere yatak açarız. Hem en fazla 1-2 hafta.
Kadir'le Hülya da öyle gelmişti.
Neyse canım, biz yardım ederiz, bir ev tutarsınız.
Hangi parayla Şükran Hanım?
Ay, ne bileyim Mehmet, hem ev tutup hem düğün yapamıyorlar işte.
İstersen bir tek nikah yapalım baba. Bence bir sakıncası yok. Hem zaten artık herkes öyle yapıyor.
İyi tamam. Gidin söyleyin şunlara. Öyle paraları düğüne falan savurmasınlar. Nikahla da olur.
Tamam, tamam o zaman nikahtan önce bir kına gecesi yaparız, olur biter.
Ha? O da düğün gibi bir şey zaten.
Ben gidip hemen haber vereyim bari.